Öldüm meraktan. Nerede kaldınız?
Geldik işte Gülter, niye merak ediyorsun?
Hala, babam mahallede durumu iyi olmayan çocuklar için bir sürü müzik aleti aldı. Ne güzel değil mi?
Çok güzel kızım. Hadi sofrayı hazırlayacağız.
Tamam, ben bir odaya çıkayım.
Abi, Macit'le ne konuştunuz? Allah aşkına söyle abi. Neriman'ı başkasıyla evlendirmek istediğini söyledin mi Macit'e?
Macit'e hesap mı vereceğim Gülter? Düşünmediği, gözden kaçırdığı bir gerçeği asla aklından çıkarmaması gerektiğini söyledim ona. O kadar. Başkasıyla nişanlı olduğunu hatırlattım. Bu durumda kızımın çevresinde dolaşmaması gerektiğini söyledim. O da beni anladı.
Gerçekten anladı mı? Anlamış. En iyisi ben sofrayı hazırlayayım. Abi, ne olacak bu iş?
Ne sorup duruyorsun Gülter? Ne olacaksa Neriman da sen de yakında göreceksiniz.
Ya Allah aşkına söyle. Bu evlilik meselesini diyorum. Hiç olmazsa bana söyle. Neriman'ı kiminle evlendirmek istiyorsun?
Kapat bu konuyu Gülter. Yakında göreceksiniz.
Hala, babam neler söyledi öyle? Benim duyduklarım doğru mu?
Ne duydun canım? Yok öyle bir şey.
Hala, babam beni evlendirmekten bahsediyordu.
Ha, bir ara öyle kendi aramızda konuşmuştuk. Ben onu sordum. Yokmuş öyle bir şey.
Ama bak dedi ki...
Vakti gelince bir gün Neriman da evlenecek demek istedi çocuğum.
Babam yoksa Macit'le evlilik konusunu mu konuştu?
Nasıl konuşsun kızım? Öyle evlilik meselesi falan var mı ortada? Yok. Bak ne diyeceğim. Ne olur bu konuştuklarımız aramızda kalsın, babana söyleme. Zaten bana kızgın. Vallahi çok köpürür.
Tamam, söylemem.
Kafa kafaya verilmiş, sırlar paylaşılmış, evde esrarengiz bir hava mevcut.
Yok çocuğum, öyle kendi aramızda konuşuyorduk havadan sudan.
Yok yok, Gülter Hanım'la Neriman Hanım kafa kafaya verdiğine göre yine Faiz Bey kızdıracak bir şeyler olmuş. Ay Neriman, ay sen de ne şanslısın ha. Her vukuatta sırtını dayayacak birilerini buluyorsun ha. Sevgili annemi hiç saymıyorum bile. Bak şahsen kendi annem diye söylemiyorum. Hiçbir şeyini görmedim ha.
Şahika, çiçekler çok güzelmiş. Eminim bunları hak edebilmek için çok uğraştın.
Şahika, nereden geldi, kim gönderdi bunları? Çok pahalı çiçeklere benziyor.
Anne, Neriman boynuna servet taktı. Böyle tatava yapmadın ha.
Şşş, çok ayıp.
Aa, bunlar ne? Ay nişanlandığında haberimiz mi olmadı? Ay yoksa başkasının çiçekleri adresi şaşırıp sana mı geldi? Ay kıyamam ya.
Fahriye neden böyle bir şey söyledin?
Bak şuraya yazıyorum. Bu çiçekler Şahika'nın değil başkasının. Bu da bulmuş onları kapmış gelmiş. Yoksa buna kim çiçek alır be?